Evet, selam arkadaşlar. Arıcı İbrahim bugün arılarına petek verecek. Ham petek verecek. Saldırmazsa iyidir bakalım. Saldırırsa kaçacağız artık. Sık İbrahim, sık dumanı. Şimdi bana saldıracaklar.
Peteğe ihtiyacı yok abi.
Bence de yani. İşte dokunmamışlar peteğe.
Peteğe ihtiyacı yok. Dokunmamış.
Bir bakalım bir. Şu tarafa geçeyim İbrahim bir. Evet. Çerçeve de koymuşsun oraya. Aa, duruyor da petek hacı. Sen boşuna uğraşma.
Yok abi. Yok abi.
Çerçeve duruyor. Hacı ölmemiş.
Arı birazdan şu oğlum gitti var mı?
Böyle ham çıtamız var.
Ha?
Ham petek. Oğula gitmiş olabilir mi sence?
Ama meme baktım, meme bulamadım ben.
Meme yoksa gitmemiştir hacı.
Dur şeritleri koyalım bak. Nerede var?
Bunun alt katı var mı bunun?
Yok.
Altta ne var? Alt boş mu?
Altı şey mi? Kafes.
Ha, kafes. Saldırmadı hiç. Maşallah.
Saldırmaz saldırmaz.
Belli de olmaz yani, arı bu.
Aynen öyle.
O anki psikolojiye bağlı, havanın şartlarına bağlı. Hava sertse saldırıyor, rüzgarlıysa saldırıyor.
Biz buna hiçbir şey gerek yok.
Bence de gerek yok.
Arı çalışıyor.
Çalışıyor da zayıf gibi geldi bana ya.
Var ve içeri doğru arı var. Arı %90'ları merada.
Arkadaşlar bu buzdolabından yapılmış bir kovan. Arıcı İbrahim yapmış. Çok güzel oluyor buzdolabından. Kışın soğuk geçirmiyor, yazın sıcak geçirmiyor. Bakın bu şekilde buzdolabını delmiş arkadaş. Bu da kapağı. Termokovan. Termokovanın en ucuz şekli. Biraz yer kaplıyor, ağır ama o kadar olacak artık.
Şöyle 20 çerçeveye kadar.
20 çerçeve alıyor değil mi bu şekilde?
20 çerçeve şu an.
Bakın böyle. Yan yana yatay koyuyorsun. Kat yok bu işte. Yan yana koyuyorsun. 20 çite. Meme mi gördün?
Yok meme yok. Meme baktım ama bundan sonra meme yapsan olacak. Nereye gidecek?
Yani.
Kendine bal için.
Bunlar varroa çubukları değil mi? Arı biti için, varroa için.
Evet. Evet, doğal.
Doğal kekikten yapılmış.
Aynen kekikli.
Kekik yağından daha doğrusu, kekikteyken kekik yağı.
Tamam, bir şey yok şu anda. Petek vermeye gerek yok.
Şu an yok abi bir şey.
Burası İsmail Hakkı İnanç'ın arılığı. Onun arılarını göstereyim bir. Arılık burası. 85 yaşında bir amcamız. Burası onun eriklere bakın. Dallarını taşımıyor. Bunlar da İsmail Hakkı İnanç'ın arıları. Onlarlar güçlü. Baksana müdürüm.
Şu katlara bak.
3 katlı da var değil mi? Maşallah maşallah. İsmail Hakkı amcanın arıları. Çok iyi çalışıyor. Bu da sepet arısı. Karakovan. Güzel, arıları güzel İsmail amcanın. Bu da erik ama erik kurumuş galiba. Ağacı kurumuş.